Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün arkadaşlar sizlere hidrojen bombası hakkında bilgiler vereceğim. Arkadaşlar televizyonun sesi geliyorsa kusura bakmayın yani. Bugün Juventus Real Madrid maçı var biliyorsunuz. Dur belki. Ona bakıyorum. Yani daha maçın başlamasına bir saat var. 21.45'te başlayacak. Şu an 8.45 yani 20.45, 9'a çeyrek var. Onun sesi geliyorsa odur. Hemen arkadaşlar videoya geçiyorum. Arkadaşlar iftardan önce de yani saat 5 gibi de atom bombası hakkında bilgiler vermiştim. Onu da burada bir yerlerde çıkar belki. Hidrojen bombası arkadaşlar tahrip gücü yüksek termonükleer bomba 60 megatona kadar çıkarabilen tahrip gücü ile 390 kilometrelik bir alanda takriben 11 kilometre yarıçaplı dairesel bir alan tahribat meydana getirir. Arkadaşlar bu atom bombasından daha güçlü bir bombadır. Zaten atom bombasının şimdi önerilen şeylerde göreceksiniz. Sağ üstte bir yerde göreceksiniz şimdi. Yakıcı sıcaklığı 26 kilometre yarıçaplı dairesel alanı etkiler. Hidrojen bombası hidrojenin izotopları olan döteryum ve ile trityumun çekirdeklerinin kaynaşması füzyon reaksiyonunun zincirleme olarak devam etmesiyle meydana getirilir. Füzyon reaksiyonunun başlayabilmesi için yaklaşık 3,5 çarpı 107 derece K civarında, potasyum civarında kritik bir sıcaklığın elde edilmesi gerekir. Bu da atom bombasının patlamasıyla açığa çıkan ısıyla elde edilir. Atom bombası bir kere patlatıldıktan sonra füzyon reaksiyonu başlar ve bundan sonraki füzyon reaksiyonları için yeterince enerji açığa çıkar arkadaşlar. Atom bombası ile hidrojen bombası termonükleer bomba arasındaki esas fark, hidrojen bombasında iki hafif atom çekirdeğinin daha ağır bir çekirdek helyum çekirdeği oluşturacak biçimde kaynaşması sonucunda açığa çıkan enerjiden faydalanması, atom bombasında ise ağır bir atom çekirdeğinin daha hafif iki çekirdek oluşturacak biçimde bölünmesiyle füzyon açığa çıkan enerjiden faydalanmasıdır. Atom çekirdeği pozitif yüklü olduğundan normal şartlarda diğer bir atomun çekirdeğini iter. Ancak bir atom bombasının patlamasıyla ulaşılan milyonlarca derece sıcaklık neticesinde çekirdekler bu itme kuvvetini yenecek kadar bir kinetik enerjiye kavuşur. Çok hafif olan hidrojen çekirdekleri küçük pozitif yüklerinden dolayı nispeten az bir itme direnci gösterirler. Bu bakımdan hidrojen çekirdeklerinin kaynaşması füzyonu başka atomlarınkine göre daha kolay gerçekleşir. Hidrojen izotoplarının kaynaşarak helyum çekirdeğini meydana getirmeleri esnasında kütlelerin yaklaşık %0,6'sı yok olur ve enerjiye dönüşür. Bunun sonucunda meydana gelen enerji miktarı Albert Einstein'ın ünlü E eşittir M, bir dakika, bu formülü arkadaşlar söyleyemedim. Siz formülü anladınız. Şuradaki formülü göstereyim arkadaşlar. Şu formül.
Formülü ile belirtir. Bu formülde E açığa çıkan enerji, M kütle değişme ve C de ışık hızıdır arkadaşlar. E ile M'yi belki bilirsiniz de C'yi ışık hızıdır arkadaşlar. Bir termonükleer bomba patlatıldığında büyük bir gürültü, ışık, ısı ve nükleer serpintiler meydana gelir. Patlama sonucunda meydana gelen şok dalgası kilometrelerce mesafelerdeki binaları yerle bir edilebilecek kadar güçlüdür. Bombanın ışığı kilometrelerce uzaktaki insanlarda körlüğe bile yol açabilir. Bombanın yüksek ısısı geniş bir alandaki ağaç ve çalılıklara yakarak büyük yangınlara sebep olur. Hatta atom bombasında da bayağı bir mesafeden gözüküyordu arkadaşlar. Işık dağlardan. Hidrojen bombasının tahrip gücü uranyum ve plütonyum kullanılan atom bombalarının tahrip gücünden oldukça yüksektir. Mesela CCGB'nin 1961'de patlattığı 60 megatonluk hidrojen bombası İkinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima'ya atılan 15 kilotonluk atom bombasından yaklaşık 4000 defa daha güçlüydü arkadaşlar. Atom bombası biliyorsunuz bir önceki videomda vermiştim zaten, videonun sonunda da vereceğim. 200 ton, pardon 200 bin diyorum, 200 ton TNT'ye eşittir arkadaşlar. 6000 ton mu? 6 ton kömürün de yakılmasına mı ne eşitti, öyle bir şeydi arkadaşlar. Bir termonükleer bombanın gücü 1 milyon ton dinamitin gücüne eşit olan megaton cinsinden ifade edilir. Stratejik füzelere yerleştirebilen hidrojen bombalarının gücü 100 kiloton ile 1,5 megaton arasında değişir. Termonükleer bombalar kıtalar arası balistik füzelerin savaş başlıklarına sığabilecek boyutlarda da üretilebilirler. Bu bombalar dünyanın çevresini yarım saatten az bir süre donanabilecek bir hızla giderken tespit edilen hedefin birkaç yüz metre yakınına dönüşebilirler. Hidrojen bombasından ilk defa 1950'lerin başında süper bomba diye bahsedilmeye başlandı. Amerikalıların 1 Kasım 1952'de denediği 5 ila 7 megatonluk hidrojen bombasının patlatılmasıyla bir ada ortadan kayboldu ve 5-6 metre derinliğinde 1609 metre çapında bir çukur açıldı. CCGB ile termonükleer bomba denenmesini 12 Ağustos 1953'te gerçekleştirdi. Günümüzde birçok ülkenin ordularının 20 binden fazla termonükleer bomba bulunduğu tahmin edilmektedir. 5 Mart 1970'te nükleer silahların yaygınlaştırılmasını yasaklayan bir anlaşma kabul edildiği halde bilhassa büyük devletler silah yapımına bütün hızları ile devam etmektedirler arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda böyleydi. Daha başka böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olarak yorumlar bölümünü yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bir önceki videomda yani atom bombası videomu izlemediyseniz arkadaşlar onu şurada bir yerde göreceksiniz. Tıklayarak görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sé una ajena, no sé nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora.